Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Çıktım balkona yine. Ee, bugün de ne yapacağız? Ee, bir arkadaşım dün e, Shrek, Shrek kulakları hakkında bilgiler istedi. Yani şu bitkinin bakımı ile ilgili, çoğaltılması ile ilgili konuşmamı istedi. Shrek kulağım benim iki çeşit, iki çeşit var arkadaşlar. Diğeri de ön balkonda. O aynı, esasında aynı ama e, o Shrek kulağım buna göre birazcık daha iri ve renklenmesi daha farklı oluyor. Yani şu anda bu balkonumda e, bu var sadece. Şöyle, bu da ağaç gövde. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Suyu e, daha çok seviyor. E, nasıl diyeyim, susuzluğa dayanıklı fakat hemen bu, şu yaprakları bu şekilde e, parlak parlak olmuyor. Böyle büzüşüyor arkadaşlar. E, suyunu çektiğini anlıyorsunuz. Hemen böyle birazcık fazlaca susuz kaldığında e, yapraklar suyunu çekiyor. Derin saksı yine. Nereden anlıyoruz? Ağaç gövdesi olan bitkilerimize ağaç muamelesi yapıyoruz. Ee, ekstra bir bakım koşulu isteyen e, bir tür değil arkadaşlar. Normal sukulent ve kaktüsler gibi e, açık hava, aydınlık ya da e, güneş alan bir ortamda sabah ya da akşam öğleden sonra güneşi e, ve e, toprağımız da geçirgen olsun. Toprağımız kurudukça sulamasını yapalım. Yani ekstra uğraştıracak hiçbir nazı niyazı yok arkadaşlar. Böyle çoğaltılması arkadaşlar yapraktan da çoğalıyor. Çok güzel yapraktan çoğalabiliyor. Fakat e, herhangi bir dalını kestiğinizde, şurayı mesela kestiğinizde buradan üç beş dal olarak tekrar çıkıyor. Yani bakın şuradan ben bunu kestim. Şu dalını çıkarttı. Şuradan kestim. Bakın kesilen yerler belli. Bu dalını çıkarttı daha sonra. Gibi gibi. Yani keserek ya da e, yapraktan üretebilirsiniz. Ama yapraktan denemeye hiç gerek yok arkadaşlar. E, yapraktan büyüyen bebekler çok geç büyüyor. Bitki kendi gövdesinde yavru verip de e, büyüme oranı kendi gövdesindekinde daha hızlı oluyor. Yani yapraktan bebek veriyor fakat çok yavaş büyüyor. O yüzden keserek çoğaltmak çok daha mantıklı geliyor.
Yani kesin, kuru toprağa e, batırın, yani kuru toprağa koyun. Daha sonrasında iki hafta sonra, on beş gün sonra sulamaya başlayabilirsiniz. Bu on beş gün diyorum ama e, mevsim geçişlerinde, ara mevsimlerde, yani ilkbahar ve sonbaharda bu böyle geçerli. Yazın köklenmesi daha geç olacaktır. Yani bir ayı bulabilir ya da kışın soğuk havalarda bir ayı bulacaktır. O yüzden ilkbahar ve sonbaharda kestiğimizde on beş yirmi gün sonra zaten köklendiğini bitki kendisi söyler. Böyle hani kök yaptım ben deyip böyle güzelleşmeye başlar arkadaşlar. Yani böyle güzel güzel renklenecek. Yaz boyu yemyeşildi. Şimdi böyle kızarmaya başladı burunları. Şöyle farklı farklı, ay farklı farklı yaprakları var. Kimisi boru şeklinde, kimisi çubuk şeklinde gibi. Diğeri şu boru şeklinde olanlar açık ve daha büyük e, formda arkadaşlar. Daha çok şeye benziyor. Shrek kulağına değil de şu orbuluk, orbiculata neydi bu? Ee, işte <laughs> buna benziyor arkadaşlar. Diğer Shrek kulağım. Daha irisi. Keşke getirseydim, videoyu açmadan önce aklıma gelmedi arkadaşlar. Biliyorsunuz ben videolarımı öyle doğaçlama e, yürütüyorum. Ve şimdi şöyle arkadaşlar, bugün yine hastaneye gittim, Karabük'e gittim. Gitmişken Carrefour'a uğradım. Carrefour'dan şöyle güzeller aldım. Bakar mısınız? Çok güzel. Bunlar e, bilmiyorum arkadaşlar. Şu sanırım şundan, yani bundandır diye aldım. Echeveria ailesinden. Galiba bu da ondan. Ya da hiç olmadı şundan olabilir. Bilmiyorum, isimlerini bilmiyorum. Herhalde o da Agavoides ailesinden arkadaşlar. Bunlar kimlerdir, nelerdir hiç bilmiyorum. Konuma göre bitkiler farklı farklı olabiliyor ya. Benim balkonuma geldikten sonra belki şekil değiştirecek. Bende olan bir tür olacak arkadaşlar. Şöyle çok minnoş güzel kaplarda. Şöyle. Ben bunları niye hazırlamadım acaba? Şöyle çıkarayım. Yeni sulamışlar. Şimdi bunların da dikimlerini yapalım ama nereye yapacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Nereye yapacağım? Yerim var mı?
Almalardan kendimizi alıkoyamıyoruz ama böyle aldıktan sonra da nereye koyacağız? En büyük derdimiz oluyor. Şöyle bir iki yaprağını aldım. Yeni sulanmış zaten. Bir iki yaprağını aldım arkadaşlar. Çoğaltalım, yedekleyelim. Hani oldu ki balkonumuza alışamadı. Öldürdük bitkiyi. Bu çelikten yapılmış arkadaşlar. Bakın. Çelik olarak kesmişler. Çelikten üretmişler. Evet. Hava kararmak üzere. Az önce de dediğim gibi yine bugün hastanelerdeydim arkadaşlar. Hastane işleri bitmiyor. Şöyle ortalığı da mahvettik. Her zamanki gibi. Gayet sağlıklı bitkiler yeni gelmiş galiba arkadaşlar. Doluydu orası. Çok çeşit vardı fakat e, hep elimde olan türler yerim olmadığı için hepsinden birer leş almak istiyor gönül ama yerim olmadığı için tuttum kendime. Bunları bilemedim. Bu kızları bilemedim. O yüzden aldım. Böyle Shrek kulağı hakkında başka söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Toprağını konuştuk mu? Konuştuk galiba. Kaktüs sukulent toprağı dedik. Yani ekstra hiçbir bakım istemiyor arkadaşlar. Şöyle bir güzellik. Renklenecek gibi bu, böyle bordo olacak gibi. Şu da öyle renklenecek gibi. Ondan yaprak aldım mı? Almadım. Ondan da yaprak alayım. Şunları şöyle koyayım. Nasıl serinledi hava. Yani uzun kollu giydim. Kollarımı sıvadım şimdi. Bakın bunu sulamamışlar. Açıkta kalan yerler üşüyor yani. O güzel serin hava. Sabahları sekiz dereceye kadar düştüğü sabahlar oluyor arkadaşlar. Bayağı güzel soğuk oluyor. Çok şükür. Yandık yaz boyu. Kökler kırılıyor. Evet, bilerek kırıyorum arkadaşlar. Dikkat etmiyorum. Çünkü e, kök budaması olsun. Kökler gençleşsin. Benim balkonumda yeni yeni kökler versin. Ay nasıl korktum. Yeni yeni kökler versin ve sağlıklı kökler gelsin arkadaşlar. Şöyle bir güzellik. Çok güzel. Evet, bayıldım.
Bayıldım bunlara. Fakat <laughs> şimdi nereye dikeceğim? O var. Bir bakalım arkadaşlar nereye dikebiliriz? Bir tanesini şuraya alabilirim. Bakın. Şurada güzelce bir yeri, yerim var. Şu bebitomu buradan şöyle alırsam, bu da böyle bir bebito çıktı. Buna başka bir yer buluruz. Birini buraya dikebilirim. Şöyle açayım. Bu büyük gelir oraya arkadaşlar. Şunu mu diksek oraya? Şöyle. Evet. Bu buranın olsun. Dikeriz şimdi. Ee, diğerine de şunu alıp buraya dikeceğim arkadaşlar. Zaten bu saksın böyle e, çok bir albenisi olan bir saksı değil. Ona da şunu mu diksek şöyle? Renklerin içinde bir yeşillik katsın. Evet. Onu da oraya dikelim. Ee, şuna da bir yer bulabilirsek arkadaşlar sorunumuz ortadan kalkmış oluyor. Hadi onu da siz bulun. Nereye dikelim? Nereye dikelim? Bakıyorum. Bakıyorum fakat bulamıyorum. Acaba şuraya mı diksem? Bakın evet ya, o orada tutulsun. Bu arkadaşıyla evini paylaşsın değil mi? Zaten küçüldü, böyle kocaman bir saksı bunun neyine? Değil mi arkadaşlar? Alt çeliğimiz ölüyor. Şimdi benim cımbızım. Bir saniye arkadaşlar. Hem toprağımızı şöyle bir yumuşatalım. Bunda oldukça anaç bir bitki vardı. Şöyle. Şurayı açalım. Bu ne acaba? Marron mu? Şöyle. Umarım sorun yaşamazlar. Yani öyle kapalı, kasvetli bir ortamdan benim balkonumda sorun yaşarsa pes derim. Ee, biliyorsunuz marketlerde, marketin içinde bakıyorlar. Sulamıyorlardı. Gerçi bunlar sulanmış. İlginç ki sulanmış, güzel de bakılmış. Yeni gelmiş herhalde arkadaşlar bunlar. Şöyle. Sen nesin orada? Toprak kırıntısı. Şöyle. Bunun dibine birazcık toprak ilavesi yapmam gerekiyor. Şu şekilde dürtükleyelim. Şimdi şu e, bu da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Madiba.
Bakın üç kafa Madiba. Bunu peki buna nereye? Bu, bu da büyüyecek yarın. Ay elimde kaldı, neyse dursun. Şu, sen de gel. Şimdi şu ablamı dikelim buraya. Şöyle bu toprağım yumuşacıktır arkadaşlar. Yeni yaptıydık. Yapmıştık. Yaptıydık. <laughs> Şöyle kökleri içeri alalım. Şöyle toprağı dibe doğru itekleyelim arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Zaten kökleri de kestik ya, yeni yeni kökler verecek. Bu da kaldı elimizde. Bu da kaldı elimizde. O da kaldı, bu da kaldı. Bu boyunu uzadığı için bunu şuraya alabilirim diye düşünüyorum. Şöyle dursun. Bronzeyle sorun yaşamayacaklardır. Fakat şu çok büyüyor. O yüzden bunu e, geniş bir yere dikmek istiyorum. Tekrar tekrar kaldırmak istemiyorum bulunduğu yerden. <clears throat> Şurası olur mu sizce? Şöyle. Şu pıtırcıkları da geçen gün buradan o tarafa atmıştım, hatırlıyorum. Bir yere sığdıramadım kızları. Ama ne yapalım arkadaşlar? Herkes yerini bulasıya kadar böyle oradan oraya göçebe hayatı yaşadılar. Bu ne? Poşet çıktı toprağın içinden. Evet. Şöyle sadece batıralım. Evet. Tesbihim de uzamış. Şöyle gitsin mi? Böyle mi gelsin? Bilemedim. Şu da yavru vermiş arkadaşlar. Hmm, şöyle görebileceğiniz gibi değil. Şöyle. Heh. Bakın. Blue Waves bu. Bir tane şuradan. Kız. Heh, bir tane buradan. Sanırım şuradan da bir tane verecek. Kontrol edemiyorum. O kadar şey yakınlaştırdım ki. Çok minik. Şuradan da gelecek galiba. Bakalım. İki tane şu an yavrumuz var. Başka, başka yapacağımız bir şey yok arkadaşlar bugünlük. Böyle şunları alalım. Evet.
Yine çok güzeliz. Mis gibiyiz. Şu büyümeye başladı bakın. Bu bütün yaz böyle hmm, korkuttu beni. Büyümediği gibi şeydi arkadaşlar, yaprak kuruttu. Yapraklarını kuruttu kuruttu dedim herhalde hiç yaprağı kalmayacak. Ee, demek ki fazlaca zorlamışım ben onu, çok güneşe koymuşum ama bu yaz o şekilde bir konumlandırma yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü çok korktum ondan. <laughs> Çaktırmadım ama bakın renklenince bir de açılsa, şöyle bir açılabilse. Ee, yaz boyu çok güneş aldığı için, tam gün güneş aldı arkadaşlar bunlar. Ee, yaz boyu güneş aldığı için açılması da birazcık e, gecikebiliyor. Bakın çok güzel renkleri. Açılacağı günü bekliyorum. Şu da renkleniyor gibi. Bu verigatalı gibi böyle kırçıl kırçıl arkadaşlar. Belli olmayan bir verigatası var gibi. Aslında şu dragonlar da o şekilde biliyor musunuz arkadaşlar? Bu dragonların da böyle yapraklarında verigatalık var gibi. Bakın görüyor musunuz? Çizgi çizgi beyaz çizgiler var yani. Bunlar da köklenmedi. Artık yani sabırsızlanmaya başladım. Köklensinler bir an önce. Sanki şurada bir kök patlatacak gibi ama şu tarafı bilemedim. İnşallah sorunsuz kökleniriz de. Suyunu çekmiş bu da. Yumuşacık olmuş. Evet, bir an önce kökleniriz de artık yani endişelerimizden kurtuluruz. Yani zor. Toprağa tutunması da zor bunun. Çünkü bir sapı, sapı yok arkadaşlar. Şu. Bu da köklenmemiş. Köklenmeyin tabii ya. Böyle yol gözetlettin bana. Oraya aslında bir şey daha sıkıştırabilirim. Şu gövde gitti. Alt çelik gitti arkadaşlar. Onu tuttuğuma bakmayın. Şu beni korkutmaya başladı. Sanki çiçek açacak gibi arkadaşlar bu. Bu beni korkutmaya başladı. Şu yaprak değil, çiçek gibi. Yani ikinci e, neydi bu? E, Fribal. Fribal e, vakası gibi e, geliyor bana. Bunu da hani bu şekildeyken almıştım. Sonra böyle büyüyor diye bakarken çiçek açtı birden. Çiçek sapını e, köklendirmişler. Sonrasında onu bana e, bu bitkiyi diye satıldı. E, sanırım bunda da öyle bir şey yaşamışız arkadaşlar. Bu da çiçek sapı gibi geliyor bana.
Yani çok memnun kaldığım, çok severek bitkilerini çok severek aldığım birisi. Çok üzer bu durum beni. Yani bilmiyorum, bilinçli yapıldığını düşünmemek istiyorum. Umarım öyle değildir. Böyle bakın, ezilen yer güzelliğini e, gölge düşürdü. Şurayı düşürmüştüm ya. Şurayı ezmişiz. Şu dalımız köklendi mi acaba? Bakalım. Hmm. Kök at atıyor şurada. Şurasından. Göz, gözükmüyor. Hı, şu pembe olan noktacık kök geliyor arkadaşlar. Çat dedim, kırdım buradan. Düşürünce. Ne yapalım? Benim gibi sakar bir anneleri var onların da. Yapacak bir şey yok. Evet ya, bugün daha belirgin bu çiçek açıyor arkadaşlar. Tüh. Oy, sil baştan uğraşacağız şimdi. Onu keseceğiz. Oradan köklenecek diye bakacağız. Bebek verecek diye bakacağız. Sonra da büyüyecek diye bakacağız. Ben büyüyor diye sevinirken işte bu, bu iş beni birazcık sinirlendiriyor arkadaşlar. Sen bekle bekle bitki diye sonra çiçek açsın. Yani üzücü. Sağlık olsun. Belki şöyle bir dal bunu e, bebek zannetti, kesti gönderdi bana. Muhtemelen öyle oldu. Evet evet. Öyle oldu. Bakın. Serenam dallandı. Simsiyah oldu kızım soğukları görünce. Ee, şimdi bunu şu iki yandakini ben e, bebek diyorum ama bunların çiçek olma ihtimali de var arkadaşlar. Yani ben bunu kesip de asla birilerine bebek diye göndermem. Muhtemelen o da öyle oldu. Böyle dallandı. Dalını kesip bana bitki diye köklendirip gönderdi. Şimdi böyle sol tarafımdan bir ağrı girdi başıma. Ben bunun fotoğrafını çekeyim de göndereyim arkadaşa. Bunun e, bebek değil çiçek olduğunu o da anlasın. Sevdiğim bir insan, asla kırmak istemem. Asla da kötülemek istemem. Çünkü bana o kadar sağlıklı, güzel bitkileri ucuza gönderdi ki arkadaşlar. Bana, bana, bana değil arkadaşlar. Ee, ticari ahlakı olan bir insan. Yani bana değil, herkese karşı aynı şekilde hem uyguna gönderiyor hem de çok güçlü bitkileri var. O yüzden hani alışverişimi kesmem ama e, Fribal'da niye öyle yapmadın diye soracak olursanız onun, e, o kişinin, gönderen kişinin e, bunu bildiğini biliyorum ben.
Yani <laughs> Fribal'da da başıma geldi ve alışverişi kestim. Bana telafisini yapacağını söylemişti. Hani ben benim bir alışveriş için sipariş oluşturmamı bekliyordu. Ama oluşturmadım ben. Bir bitkiyi telafi edecek diye tekrar ondan bitki almak istemedim. Ona öyle bir şans vermedim. E, şimdi diyeceksiniz ki hani e, onun ne ayrıcalığı var? Çünkü kişi, yani nasıl diyeyim arkadaşlar, e, bir kişiyi sevmiyorsam, sevmiyorsam değil, e, tam olarak içime sindiremiyorsam eninde sonunda o kişiden muhakkak bir şey görüyorum ben arkadaşlar. Öyle yani. Bu biraz hissi bir şey ama e, ben onun firibalı bana kasıtlı olarak çiçek sapını gönderdiğini, ay bu da işte bebek verecek nasıl olsa ben ticaretime bakayım deyip çiçek sapını gönderdiğini biliyorum. Yani diğer kişinin de fark etmeden, yani şöyle bunu bebek zannedip kesip gönderdiğini biliyorum arkadaşlar. O yüzden bununla bunun arasında dünya kadar fark var. Bunu ben iki bin, iki bin yirmi bir Kasım ayında aldım. Bu kadar da aldığımda biz iki bin yirmi üçteyiz. Kasım'a üç, üç ay mı var? Hesaplayamadım. üç ay var. Yani iki sene olacak. iki senede anca aldığım bitkiyi elde ettim ben. Ne suçum vardı benim? Ve biliyorsunuz eşek yüküyle de para ödüyoruz yani. Ben bunun kökünü kırdım biliyor musunuz? Şimdi çaktırmadım size ama. Bakın çat etti. Sonradan da bu yeni köklenmiş zaten arkadaşlar. Tüh. Annem. Bilerek olmadı annem. Bilerek olmadı. Ama kırdım yani, çatlattım. Şöyle dur. Tamam mı? Tekrar köklen. Sen çok akıllısın. Yapabilirsin. Bunu ne yapsam? Kökü kaybettim. Heh. Bunu ne yapsam? Ben atmam arkadaşlar. Atamam yani. Deniz onu ne yapacaksın? Allah seni kahretmesin dediniz değil mi? Yani atamam. En ufak parçalarını dahi atamıyorum. Böyle arkadaşlar, bugünkü videomuzu da e, sonlandıralım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Umarım e, birilerinin işine yarayacak bir video olmuştur. Bakın bu sapı buradan çıkartmam gerekiyor. Bitkiler büyüdü artık. E, baskı altında kalıyorlar bu saptan ötürü. Önceden şununla böyle destekliyordum. Artık onun boyu kurtarmaz oldu. Alttaki bebekler de büyüm. Bu saksıyı da birazcık aslında farkındayım. Gevşetmem lazım ama görmemezliğe geliyorum.
Ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Ben buraya sera naylonu gerdiğim zaman hava sirkülasyonu birazcık etkilenecek. Bu kadar havadar bir ortam olmayacak ve bu kadar sıkışık bir bitki e, saksı e, güzel hava alamayacak ve yaprak kurumaları başlayacak. Yaprak kurutacak, böyle atacak yapraklarını. Neden? Çünkü e, şu altta dipte olan bebeler hava alabilsin diye bitki onu istemsiz kendi e, kontrolü dışında yapıyor. Böyle, ay bu da güzel oldu değil mi burada? <laughs> Ne alaka olmuş değil mi? Pembeler, kırmızılar falanlar filanlar, yeşil ortada. Evet, güzel olacaktır. O da zaten renklenecek. Birazcık benim balkonumda vakit geçirmesi gerekiyor. Arkadaşlar, eğer ismini bileniniz varsa bu kızımın, bu kızımın ve diğerini nereye koyduk? Şuraya. Heh. Şu kızın ismini bilenleriniz varsa arkadaşlar bana da yardımcı olun. Şimdiden teşekkür ederim. Şunun ismini buldum. Neredeydi? Neredesin kız? Heh. Bunun sedum olduğunu, sedum ailesinden olduğunu şu an ismini telaffuz edemiyorum ama buldum bunun ismini. İlkten bir şununla karıştırdık. Bu farklı, o farklı arkadaşlar. Bu ağaç gibi oluyor. Bu böyle daha çok semper gibi, profilika gibi e, dallana dallana büyüyor. Ama en sonunda bulduk bunun ismini. Evet. <clears throat> Yardımcı olursanız bunların da isimleri nedir? Beni de aydınlatırsanız çok mutlu olurum. Gerçi şimdi bir, birkaç hafta benimle vakit geçirsinler, renklensin, anca öyle anlayabiliriz ama az çok da böyle bileniniz vardır. Umarım ki vardır. Bakın nasıl susamış. Bakın bu kaktüsüm de suyu seviyor. Hemen böyle büzdürüyor kendini. Evet arkadaşlar, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.